Bu parçada zaman ve mekan aşması sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerin hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda dediğim, daha önce de söylediğim gibi paragrafın tamamının okunması genellikle bizim seçenek olarak hataya düşmemize sebep oluyor. Çünkü burada bizden istenen aslında arkadaşlar zamanın ve mekanın aşması ifadesiyle istenen, yani parçanın genelindeki ifade değil. Şimdi zamanı ve mekanı aştığımıza göre demek ki farklı zamanlarda farklı mekanlarda geçerliyiz. Yani burayı aşıp geçmişiz. O zaman biz ne olmuşuz? Kalıcılık. E şimdi zamanı aştığım için kalıcı oldum. Mekanı aştığıma göre farklı mekanlara gittiğime göre evrensel oldum. Bu yüzden cevabımız A seçeneğindeki kalıcılık ve evrensellik özelliği kazanması olacak. Bu cümlede numaralı sözcüklerin hangisinin yerine parantez içinde verilen sözcük getirilemez? Son yıllarda yine popüler olan bir soru tipimiz arkadaşlar. Burada şunu yapmamızda fayda var. Parantez içinde verilen ifadeyi cümleyle birlikte okuduğumuzda anlamsal olarak herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsak bu bizim için arkadaşlar doğru ifade olacaktır. Günümüze kadar süre gelen, zamanımıza kadar süre gelen anlamlı. Süre gelmek zaten devam etmek anlamında doğru arkadaşlar. Çalışmalar incelendiğinde yabancı dil, dilin eş anlamlısı zaten lisan olduğu için doğrudur. Öğretimi belirli aşamalardan yani basamaklardan geçerek belirli deneyimleri, deneyim dediğimiz başımızdan geçen anılara çok benzese de deneyim bizim yaptığımız, deneyimlediğimiz şeylerdir. Anı ise yaşadığımız olaylar, tanık olduğumuz olaylardır. Bu yüzden birebir aynı anlama gelmediği için parantez içerisindeki sözcüğü yerine getiremeyiz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Üçüncü sorumuza baktığımızda numaralı sözcüklerin hangisinin yerine parantez içinde verilen sözcük getirilemez denmiş. Tekrardan şöyle bir hatırlayalım. Ne yapacaktık? Parantez içerisindeki sözcüğü cümlede anlamlı mı anlamsız mı ona bakacaktık. Türkiye'de çok eski tarihlerden yani çok eski zamanlardan doğru. Bu yana bu tarafa doğru. Arapça öğretildiği göz önüne alındığında öğretim yöntemi, şimdi öğretim yöntemi, öğretim tekniği birebir oturuyor. Bakımdan hala etkili. Etkili olması arkadaşlar etkisinin fazla olması, faal olması anlamında değil. Faal dediğimiz yürürlükte anlamında geliyor arkadaşlar. Etkili ise hala etkisini devam ettiren. Bu yüzden dört numaralı ifadenin yerine parantez içerisindeki verilmez. Modern ise zaten çağdaş anlamında eş anlamlı sözcüğüydü. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda hangisinin anlamı parantez içerisinde yanlış verilmiştir denmiş yine. İnsanoğlunun bilinen tarihinden günümüze kadar hep topluluklar halinde, topluluklar şeklinde doğru. Yaşamış ve ait olduğu yani oraya bağlı bulunduğu doğru arkadaşlar. Topluluk üyelerine üye aza eş anlamlı doğru zaten. De sürekli devamlı doğru. Etkileşim. Etkileşim karşılıklı yapılan bir şey. Görüşmekte ise arkadaşlar birbiriyle alışveriş yapma gibi bir anlamda kullanılmış. Etkileşim ise birbirlerini etkileyerek birbirlerinin üzerinde etki sahibi olmak anlamında kullanılacaktır. Görüşmekte ise sadece birbiriyle fikir alışverişi yapabilirler. Bu yüzden Edirne seçeneğindeki sözcük parantez içerisindekiyle yer değiştiremez. Cevabımız E seçeneği olacak. Beşinci sorumuzda aşağıdakilerin hangisinde ikilemeye oluşturan sözcükler tek başlarına kullanılamaz dediğinde yine kalıp bir sorumuz arkadaşlar. ÖSYM'nin klasik soru tiplerinden birisi. Burada ikilemedeki sözcükleri farklı farklı cümlelerde kullanıp kullanamayacağımı soruyor. Adana seçeneğinde ileri ve geri sözcüklerini ben farklı cümlelerde kullanabilirim. Bursa seçeneğinde yalan ve yanlış sözcüklerini farklı cümlelerde kullanabilirim.
Denizli seçeneğinde eş ve dost sözcüklerini farklı farklı kullanabilirken Edirne seçeneğinde akıllı ve uslu zaten eş anlamlıdır, tek başlarına kullanılabilir. Ancak apar topar ifadesindeki sözcükler tek başına kullanamayacağım için cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuzda bu cümlede numaralanmış sözcüklerin hangisinin yerine parantez içinde verilen sözcük getirilemez denmiş. Kültür hars kelimesinin eş anlamlısı zaten doğru arkadaşlar, birbirinin yerine kullanılır. Yüzyıllar, asırlar dediğimizde yüzyıl, yüz tane yıl, asır, yüz tane yıl aynı anlama geliyor. Eş anlamlı sözcük gelebilir. Yüzyıllar boyunca, yüzyıllar süresince aynı anlama geldi. Kullanılabilir. Meydana getirdiği yaşam biçimi, yaşam şekli eş anlamlı. Kollarını içine alan, kapsa, e, kaplayan. Şimdi içine alan yerine kapsayan demiş olsaydık birbirinin yerine kullanılabilirdi. Ama kaplamak onu çevrelemek anlamındadır. İçine almak anlamında değildir. Bu yüzden kaplamak sözcüğü değil, kapsamak sözcüğü olarak kullanılmalıydı. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci sorumuza baktığımızda ikileme kuruluşu bakımından diğerlerinden farklıdır. Bu tip sorularda ne yapıyorduk? İkileme oluşturan sözcükler arasındaki anlam ilişkisine bakacaktım. Adana seçeneğinde az ve çok zıt anlamlı sözcükler. Ceyhan seçeneğinde irili ufaklı zıt anlamlı sözcükler. Denizli seçeneğinde aşağı yukarı zıt anlamlı sözcükler. Edirne seçeneğinde iyi ve kötü zıt anlamlı sözcükler. Fakat Bursa seçeneğinde ufak kelimesinin anlamı varken tefek kelimesinin anlamı yoktur. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacak. Hangisinde, sekizinci sorumuzda hangisinde yansıma sözcük yoktur demiş. Yansıma sözcük doğadaki herhangi bir sesin taklidi, canlı veya cansız varlık olabilir arkadaşlar. Arka sırada fısır fısır derken fıs fıs yansıma sözcüğümüz. Şırıl şırıl akan dere derken suyun sesinin taklidi olduğu için doğru. Ceyhan seçeneğinde kız kardeşim baloya giderken ışıl ışıl bir elbise giymişti. Şimdi arkadaşlar buradaki ışıl ışıl ifadesi görsel bir yansımadır. Fakat sorularda bizden yansıma sözcük istendiğinde sadece sessel yansımaları kabul ediyoruz. Işıl, pırıl, mışıl, kıpır gibi sözcükler ya da ses taklidi olmayan anırmak, kişnemek, ötmek gibi sözcükleri almıyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Deniz seçeneğinde horul horul derken insanlar uyurken çıkarttıkları sesin taklididir. Edirne'deki çıtır çıtır seslerinde arkadaşlar ise yansıma olduğu belli. Cevabımız C seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda özellikle şuna dikkat edin. Bir şeyi çağrıştırmasını istemiyor. Direkt anlamını istiyoruz arkadaşlar. Her kafadan bir ses çıkıyor. Galiba sizinle yollarımızı ayıracağız. Her kafadan ses çıkmak insanların farklı yorumlara sahip olması ifadesidir. Fakat burada arkadaşlar bu ifade yok. Çok yoruldum artık. üç senedir iki şehir arasında mekik dokuyorum. Mekik dokumak deyimi sürekli bir yere gidip gelmek, gidip gelmek anlamında. Fakat burada bununla ilgili ifade yok. O kadar güzel ve alımlı bir kızdı ki onu gören herkes parmağını ısırıyordu. Parmağını ısırmak arkadaşlar onu kıskanmak, onu çok beğenmek anlamına gelecekti. Burada kızın güzel ve alımlı olduğunu söylüyordu. Beğenmek ifadesi geçmiyor. Dünkü konuşmaların hepsi aynı kapıya çıkıyor. Aynı kapıya çıkmak hepsinin arkadaşlar sonucunun aynı olduğu anlamına geliyor. Burada da aynı sonuca ulaştık ifadesi geçtiği için cevabımız D seçeneği olacak.
Ona dün çok sinirlendim ama bugün ondan acısını çıkardım derken acısını çıkarmak yani o kişiye bu konuyla alakalı herhangi bir zarar vermek ya da bunun karşılığını almak anlamında olacaktı. Seçeneklerde geçmiyor. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacak. onuncu sorumuza baktığımızda güzel adlandırma diyor. Neydi güzel adlandırma? Bir sözcüğün söylendiğinde herhangi bir kötü etkisi varsa bunu daha katlanır hale getirmekti. Burada arkadaşlar A seçeneğine baktığımızda annesi çocuğun başını bağlamak için kız aramaya bağlamış, başlamış. Şimdi çocuğun başını bağlamak onu evlendirmek. Burada kötü bir şeyi gizlemiyoruz. Kendisine uygun elbise bulamayan bu e, balık etli kız çok üzüldü. Balık etli ifadesi bakın iki kelime gibi duruyor da ayrı yazılmıyor arkadaşlar. Ee, bir şeyin güzel adlandırma ya da işte dolaylama olması için sözcüklere baktığımızda buradaki ifade arkadaşlar balık etli kız şişman kelimesinin yerine kullanıldığı için güzel adlandırma. Her insan bir gün dört kolluya bindirilecek. Dört kollu dediğimiz arkadaşlar tabut. Tabut insanlarda soğuk bir etki yaratacağı için güzel adlandırma. Çağımızda ince hastalık. İnce hastalık arkadaşlar e, verem kelimesiyle alakalıydı. Babaannesinin hakkın rahmetine kavuştuğunu yani öldüğünü ifadesi yine geliyor. Adana seçeneğinde arkadaşlar çocuğun başını bağlamak kötü bir anlamda değil, iyi bir anlamda olduğu için olsa olsa dolaylama olacaktır. Cevabımız A seçeneği olacak. on birinci soruya baktığımızda hangisinde tariz dokundurma yoktur? Tariz bir sözcüğün tam tersi anlama gelecek şekilde kullanılmasıydı. O kadar zekisin ki birinci sınıfta üç kere okudun. Zeki bir insan birinci sınıfı üç kere okumaz. Laf sokma yineleme. Ne kadar da terbiyeli bir çocuk. Ağzından küfür düşmüyor. Terbiyeli ise küfür etmez arkadaşlar. Tam tersi tariz. Bizim kız o kadar güzel ki her bakan dönüp bir daha bakıyor. Burada demek ki arkadaşlar olumlu bir durum var. Ülkemizde altyapılara o kadar çok değer veriliyor ki yıllardır altyapıdan bir tek futbolcu çıkarılamadı. Altyapıya çok değer veriyorsak altyapıdan bir sürü futbolcu çıkarmamız gerekiyor. Demek ki tam tersi anlama geliyor. Sizin oğlan o kadar işin ehli ki yaptığı duvar bir günde ayakta kalmadı. E, bir günde ayakta kalmayan duvarı yapan kişi işin ehli değil, acemi olur. Tam tersi anlama geliyor. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. on ikinci sorumuza baktığımızda kinaye bir sözcüğün hem gerçek hem mecaz anlama gelmesi idi. Hangisinde yoktur diye sormuş arkadaşlar. A seçeneğine baktığımızda çok güçlü bir insandır. Bu yükün altından da kalkacaktır. Buradaki yük ve güç ifadesine dikkat edin arkadaşlar. Buradaki yük gerçek anlamda yük olabilir ya da zorluk anlamında olabilir. Hem gerçek hem mecaz. Buradaki güç arkadaşlar gerçekten kuvvet anlamında kullanılabilir ya da arkası sağlam gibi bir mecaz anlama gelebilir. O yüzden ikisinde de kinaye var. Bu kadar burnu havada bir insan. Burnu havada derken gerçekten burnu havada duruyor olabilir arkadaşlar. Yani burnunu yukarıya doğru tutuyor olabilir. Bir de kendini beğenmiş anlamında olabilir. Kinaye var. Ceyhan seçeneğinde her konuda taş atmak için çabalayan bir insan olmaması. Şimdi buradaki taş atmak bir gerçekten taşı alıp birine fırlatmak anlamında olabilir. Bir de birine bulaşmak anlamında olabilir. Kinaye var. İşe yeni giren çocuğun ayağını kaydırmak için, ayağını kaydırmak dediğimde bir şaka yapmak amacıyla onun ayağının altına sabun dökmüş olabilir, muz kabuğu koymuş olabilir. Gerçek ya da onu işten, işinden etmek anlamında mecaz olabilir, kinaye var. Ancak Edirne seçeneğinde onur belgesi alan çocuğun gözlerinden ateş çıkıyordu ifadesinde arkadaşlar herhangi bir şekilde kinayemiz yok. Çünkü bir insanın gözünden gerçekten ateş çıkmaz. Cevabımız E seçeneği olacaktır.